Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bu videoda olumsuz, hiç istemediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Hayvanlara maşallahınızı esirgemezseniz mutlu olurum. Büyük ihtimalle hayvanlar korona ve benzeri gibi bir şey oldu gibi hissediyorum. Çünkü nefes almakta zorlanıyorlardı. Şöyle göstereyim. Böyle ağız açıyor. Büyük ihtimalle nazara geldi. Çünkü altları temizdi. Ondan sonra ısıları iyiydi. Ne bileyim, sürekli yemleri tazeydi. Doluydu önlerinde. Sularına günde dört kere, hatta beş altı kere değiştirdiğim bile oluyordu. Suları da temizdi sürekli önlerinde. Ama maalesef büyük ihtimalle nazar ve benzeri bir şey olduk ya da korona oldular, tam bilmiyorum. Böyle tıklayalım da uyansınlar. Maalesef iki canımızı, yavrumuzu kaybettik. Heh, duydunuz. Yani C R D gibi değil. Zaten ufak hayvanda rahatsızlık çok nadir olur. Heh, işte tam sorun bu. Ufak hayvanda rahatsızlık çok nadir olur. Bilmiyorum, şu an ampulü ikiye çıkardım, ağız açıyorlardı. Üstünü biraz açtım. Şu anda mayışma modundalar. Birazcık uyandıralım. Ya normalde canlılar öyle çok bir şey yok ama işte iki tanesinde nefeste sıkıntı vardı. Heh, işte bakalım, Allah sonumuzu hayretsin. Yani çok ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yumurta verdim. İştahlıca yediler, haşlanmış yumurta.
Ama ne oldu, neden böyle oldu inanın ben de bilmiyorum. Şunları uyandıralım. Şimdi bakalım, biraz takip edeceğim. Acaba üşüdüler mi diye babam ampul ikiye çıkarttırdı. Bu sefer de ağız açıp ciyaklıyorlardı, üstünü açtım. Ama ben daha türlü, yani daha değişik bir hastalık olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle de nazara geldik. Çünkü hiçbir şey yoktu. Ben sosyal medyada bir paylaşım yaptım. Ondan sonra oldu. Ne olduysa. Bunlar yirmi beş yumurtada yirmi beş doluydu işte. Öyle bir paylaşım yaptık. Biraz nazara geldik galiba. Her şeyden öte nasip. Ama şu an bayağı toparlayacak gibiler Allah'ın izniyle. Şöyle. Bakalım. Uyanın vay. Sıcaklığı arttırınca işte mayışma moduna geçtiler. Benim de şu an modum düşük. O yüzden bu video böyle çok enerjik olmadı. Hatta en böyle ne bileyim zor konuştum, konuşurken kelimeleri seçemedim, konuşamadığım videom büyük ihtimalle bu olur. Arkadaşlar işte desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi sularını da ekleyeceğim. Altına bir yükseklik koyup Şöyle. Sen bize mi bakıyorsun? Hı? Sen bize mi bakıyorsun? Üstlerini temizliyorlar. Şöyle iki ampulde bayağı sıcaklık veriyor. Zaten ben ilk üstlerini açtığımda hepsi buraya toplandıydı. Ben buradan kovunca oraya gittiler. Bir de üstü açınca tabii biraz soğudu ortam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz maşallah demeyi de unutmayın. Sağlıcakla kalın.